21 Aralık 2015 tarihinde Bianet sitesinde yayınlanan Murat Karayılan röportajından, Hendekler. Adalet ve Kalkınma Partisi polisinin yıllardan beri Kürt halkına, Kürt gençliğine karşı uyguladığı faşist zulme, tutuklama furyasına ve sokak işkencesine karşı Kürt gençleri kendini savunma aracı olarak 2014 yılında hendekleri geliştirmişlerdir. Yani hendekler polis araçlarının mahalleye girmemesi, tutuklama ve işkence yapılmaması için geliştirilmiş kendince bir tedbirdir. Çünkü başka olanakları yok. Ama o zaman Önder Apo devreye girdi, tartışmalar oldu, bu tartışmalar 3-4 ay sürdü, ardından ise kendiliğinden kapatıldı. Ancak 24 Temmuz'da yeni saldırı dalgası başlayınca gençler tekrardan hendeklere sarılmak durumunda kaldı. 24 Temmuz saldırısı hem gerillayı hem de şehirdeki gençliği hedef aldı. Gerilla dağdadır, kendisini savunabiliyor ve bu temelde zaten gerekli cevabı verdi. Ancak gençlerin tek yolu hendekleri kazmaktı. İşte hendek olayı böyle gelişti. Çözüm sürecini fırsat bilerek bu şehirlere silah yığdığınız belirtiliyor. Bu doğru mu soruşuna şöyle yanıt verdi. Bunların hepsi yalan. Hiçbir dönemde tarafımızdan bu tür bir direniş için şehirlere silah taşınmamıştır. Ancak başlangıçta silahsız bir şekilde direnen bu insanlar bir şekilde giderek kendi imkanlarıyla silahlanmak durumunda kaldılar. Tabi bu silahların ve de örgütlenmenin mahiyeti, birebir saldırıların mahiyetine bağlıydı. HPG'nin resmi bölük ve takımları şehre inmemiştir, böyle bir karar da yoktur. Eğer bu biçimde zulüm gelişir katliama dönüşürse, o zaman HPG'de devreye girebilir. Çünkü Türk ordusu girdi. Hulusi Akar önceleri, tankların şehirde ne işi var, uygun değil dedi. Peki şimdi niye Cizre'de, Sur'da, Silopi'de tanklar var? Demek ki köklü bir değişim oldu. Yani darbe mekaniği işlemiş oldu ve her şey değişti. Demokratik özerklik Türkiye'nin bölünmesi midir? Demokratik özerklik formülasyonunu Önder Apo geliştirmiştir, Türkiye'de bölünmenin değil, bir arada yaşamanın formülasyonudur. Zoraki birlik değil, gönüllü birliğin demokratik ulus perspektifiyle geliştirilmesidir. Kaldı ki demokratik özerklik sistemi tüm Türkiye için talep edilen bir sistemdir. Eğer bu reddedilirse, o zaman birlik de reddedilmiş demektir ancak, biz demokratik özerkliği falan tanımıyoruz, siz de dilinizi, kültürünüzü, her şeyinizi terk edeceksiniz, benim boyunduruğum altında yaşamaya mahkumsunuz, teslim olacaksınız, diyorsanız bu artık mümkün değildir.